Şimdi efendim arkadaşlarımdan rica edeceğim, kıymetli arkadaşlarım, bir gemi görseli var, bir resim, çizim daha doğrusu.
Ha, onu da arz etmek istiyorum. Çok önemli bir mevzu o.
Bir resim, onu bir ekrana yansıtabilirsek.
Bir gemi meselesi var. Onu da anlatmak.
Bu nedir, ne değildir, neler oldu, neler bitti, onu bir sormak isterim size açıkçası.
Ha, onu anlatayım. Evet. Evet. Onu da özellikle getirdim. Bu gemi. St.
Ah, bu St.
Louis gemisi.
Louis.
Şimdi efendim 39 senesinde bu gemi Avrupa'dan, Almanya'dan Yahudileri topluyor. Hitler öldürecek bunları. Ve bunlar, o Yahudiler buna biniyorlar ve şeyden izin almışlar, Küba'dan oraya gidecekler.
Evet.
Fakat Küba izinlerini iptal ediyor bunların. Yüzlerce Yahudi var bu geminin içinde.
Gemi yoldayken.
Ölümden, tabii tabii.
Ha.
Yola çıkarken izin alıyorlar, veriyorlar izin. Fakat Hitler'in en güçlü, en şaşalı dönemi oldu. Müsaade etmiyor Küba. Savaş açarım diyor Hitler. Onlar da korkuyorlar.
Ha.
Efendim, veyahut da işbirliği yapıyorlar.
Olabilir.
Devamında Amerika limanlarına gitmek istiyor. Amerika Birleşik Devletleri de kabul etmiyor. Bugün herkese insanlık dersi veriyor ya. Birleşik Devletleri yönetimi.
Gerekçesi belli mi?
Yahudi istemiyoruz. <laughs> Hitler taraftarları istemiyorlar.
Yani Hitler'den korktuğu için böyle bir karar aldı diyemeyiz Amerika için.
İstemiyor.
Zaten o savaş içerisinde.
Olabilir efendim. Yok, savaşta değil Amerika.
Hı hı.
Almıyor bunları ve hepsini Almanya'ya geri gönderiyorlar. Ve bir miktarı yolda intihar ediyor. Büyük bir kısmı.
İntiharın gerekçesi ne?
Öldürecekler adamlar indiği zaman karısıyla.
Değil mi?
Yoksa karısına işkence yapacaklar, çocuğuna zulüm yapacaklar. Kobay diye kullanacaklar.
Almanya'da. Hitler döneminde.
Tabii efendim. Tabii kobay diye kullanıyor insanlar. Atıyor adamı kızgın suyun içine. Kaç dakikada ölecek. Veyahut da atıyorlar buzlu suyun içine. Kaç dakikada ölecek. Mesela yani bunlar çok antrenman yaptıkları şeyler.
Tabii mesela.
Ve bu gemi şeye geri dönüyor, Almanya'ya. Dediğim gibi pek çoğu yolda intihar etmiştir.
Psikolojileri bozulduğu için.
Tabii ya, ölüme tabii.
Ya çıkılan umut yolculuğu ama hayal kırıklığı.
O evet, hepsi öyle. Şimdi bunu niye gündeme getirdim? <clears throat> Şimdi bizde de bir Struma faciası yaşanmıştır. Nedir o?
Evet.
Struma diye bir gemi Romanya'dan 42 senesinde Romanya'dan <laughs> 750 tane Yahudi oradan
Hı hı.
paralar almışlar ve bir gemiye bindirmişler, Struma gemisine. Ve bunlar Boğaz'a gelince zaten makinesi çalışmıyor. Motoru çalışmıyor geminin. Burada duruvermiş. Burada 3 ay kalmış bu gemi ve oradan sadece rahmetli Vehbi Koç'un kurtardığı bir aile var. Onun dışında bir tanesi de denize atlayıp yüzerek kurtulmuş genç bir arkadaş o zaman.
Hı hı.
Bir de doğum yapan bir hamile hanım var. Onlar hayatı, diğer 700 küsür kişiyi Karadeniz'e yolluyorlar ve orada Torpidoyla batıyor. Hepsi boğulmuş gitmiş adamlar. Sonuçta bu gemidekiler hepsi ölmüş, onlar da ölmüş. Ama senelerdir bu Struma faciası hep bir facia tabii sonuçta. Hep gündeme getirilir ve bazı şahıslar tarafından da işte Türk milleti bizden özür dilesin.
Evet.
Böyle bir facia yaşanmıştır. Efendim veyahut da efendim bu özür efendim bu vahşettir. Ben burada Amerikalıların yaptığı vahşeti ortaya koymak istiyorum. Dolayısıyla o günkü ben de hep mülakatlarda arz ediyorum, söylüyorum. Bu vahşeti o günün şartlarında değerlendirmek lazım. O gün Hitler'in orduları Edirne'de an meselesi girecekler, diyor ki bu gemideki yolcuları indirirseniz savaş açarız. Zaten o zaman bizde de hükümet Hitler yanlısı bir hükümet.
Evet.
Hitler'e çok yakın. Dolayısıyla hani savaş devam etse belki savaşa Hitler'in yanında girecekler. Ve Nazilerin tüm ticari isteklerini de kabul eden bir hükümet. Dolayısıyla onların zaten belirli bir miktarının bu hicreti, bu şeyi, bu sığınmayı kabul etmemeleri çok doğal yapıları itibariyle hükümet, o günkü hükümetin şartları sebebiyle. Ve ondan sonraki yıllarda bugüne kadar tabii bir facia olarak biz bunu değerlendiriyoruz. Ama ben bir vatandaş olarak bunun bir yani o günün şartlarında değerlendirdiğim zaman bu facianın engellenmemiş olması nedeniyle Türk milletini suçlamak mümkün değil. Çünkü zaten savaşa girecek. Hitler gelmiş Edirne'ye, evet, girmesi an meselesi. Zaten o zaman benim rahmetli babam anlatır, Yakacık'a kaçmışlar. <laughs> Şeyde Hitler Edirne'den girerse o zaman Boğaz Köprüsü yok. Yakacık'tan Anadolu'ya kaçacak Yahudiler. Büyük bir kısmı da zaten Sivrihisar çalışma kampında ve de Aşkale çalışma kampında vergilerini ödememişler, toplamışlar bunları.
Evet.
Hadi hazır Hitler geldiği zaman teslim ederiz bunları diye <laughs> şey yapmışlar o zaman. Yok efendim orada fırın varmış, burada fırın varmış rivayetler böyle. Dolayısıyla ben bunu bizim toplumun aklanması için yani yapılan eleştirilerin haksız olduğunu ifade etmek için Struma olayında delil olarak ortaya koyuyorum.
Teşekkür ederim. Önemlidir.
Evet efendim, hiç bugüne kadar bu gündeme gelmemiştir. Hep Struma böyle, Struma şöyle, yok Türk milleti şöyle, Türk milleti böyle. Ama yani o günün şartlarına baktığınız zaman yani Naziler bütün dünyaya egemen. Bizde de maalesef bugüne kadar gelen bir Nazi hayranlığı var.